Hepinize amanlık ve esenlikler dilerim arkadaşlar. Bugün size babam Hacı Taş ile yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Adana'da bulunduğum iki bin sekiz yılında bir gün Tekeli'den, memleketimden anacığım telefonla arayıp babamın serada kısa bir süre baygınlık geçirdiğini, bir hastalığı olup olmadığından şüphelendiğini ve doktora göstermemizin iyi olacağını söyledi. Ben de dedim ki Adana'ya gelen otobüsün birisine bindir babamı, Adana'ya gelsin, ben Adana'daki hastanelerden birisinde babamı check-up'tan geçirteyim ve durumu nedir onu öğreneyim dedim. Nitekim ertesi günü babam otobüse bindi, yanıma geldi ve onu Adana Numune Hastanesi'ne götürdüm. Adana Numune Hastanesi'nde doktorlar kan, idrar, tükürük, dışkı ve benzeri örnekler istediler. Ciğerlerine baktılar, kalp ritmini kontrol ettiler, beyin taraması bile yaptılar. Bütün uzmanlık bölümlerini tek tek dolaşıp sonuçlarını öğrendik. İç hastalıkları uzmanı olan hekim babamın idrar ve dışkısında kan kalıntısına rastlandığını, muhtemelen bağırsaklarında kanamaya sebep olan bir tümör olabileceğini söyledi. Bir hafta sonra da ayrıntılı bir bağırsak taramasından geçmek üzere bize randevu verdi ve evimize gönderdi. Tabii tümör ihtimali babamı ve beni çok ürküttü ve demoralize etti. Ertesi günü ve izleyen günlerde babama moral olsun diye Adana ve civarındaki tarihi ve coğrafi güzellikleri gezdirdim. Bu gezilerin birisinde de Adana'da bir dini cemaatin içerisinde görev yapan bir hemşerimiz hoca ile karşılaştık. Memleketten babamı öteden beri tanıyan bu hoca efendi babamın sağlık durumunu öğrenince ona moral vermek üzere bir süre sohbet etmek istedi. Çıdamın, sabrın sembolü olan Eyüp aleyhisselamın hayatını anlatmaya başladı. Dedi ki, Bir gün e, şeytanu aleyhillâne e, Allahu Celal Hazretlerine gelerek, ey Allah'ım, şu e, sana her gün ibadet eden Eyüp var ya, sen onun başına bir musibet verirsen sana ibadetten vazgeçer. Sen ona zenginlik, nimet ve e, sağlık verdiğin için sana ibadet ediyor. Bunun üzerine Allah bir zelzele, bir deprem veriyor. Eyüp Aleyhisselam'ın hayvan sürülerinin bulunduğu ahırlar ve evi yıkılıyor. Bütün mal varlığını kaybediyor. Ama Eyüp Aleyhisselam Allah'a ibadetten ve şükürden geri durmuyor. Bunun üzerine şeytan tekrar Allah'a gelerek, ey Allah'ım, Eyüp'ün başkaca tutunacak zenginlikleri olduğu için hala sana ibadet etmeye devam ediyor. Sen onun çocuklarını elinden al da gör nasıl senden uzaklaşacak. Ee, Allah bu kez e, evinin üzerine bir yıldırım düşürüyor. Çocukları ölüyor ama Eyüp Aleyhisselam ibadete ve kulluğa devam ediyor. Bunun üzerine şeytan tekrar Allah'a gelerek Eyüp'ün hala sana e, hala e, kendine güvendiği için güvendiği bir zenginliği var. Sen ona bir musibet daha ver. Gör bakalım e, sana ibadet ediyor mu, etmiyor mu? Allah bu kez e, Eyüp Aleyhisselam üzerine ağır bir hastalık veriyor. Bütün vücudu hastalıktan çürüyor e, ve e, vücudunu kurtçuklar e, bastığı halde Allah'a ibadetten e, geri durmuyor. İşte bunun gibi biz de hastalıklara e, sabredersek e, hastalıkları yeneriz dedi Hoca Efendi. Bütün bunları sessizce e, dinleyen babam Hacı Taş, Hoca Efendi'ye dönerek dedi ki, ya hocam, yeğen bize Allah, şeytana uymayın. Şeytanın dediklerini yapmayın. O size kötülük yaptırır diyor. Kendisi ise şeytanın ağzına bakarak zavallı bir adama etmediğini bırakmıyor. Olacak şey mi bu? Dedi. Tabi Hoca Efendi kala kaldı. E, ne diyeceğini bilemedi. E, babam e, sıra dışı düşünme biçimiyle Hoca Efendi'yi ters köşe yapmıştı. Siz siz olun, diyeceklerinin, diyeceklerinizin sonucunu nereye varacağını iyi hesaplayın, ters köşe olmayın. Teşekkür ederim.